Oyun Oynayalım kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ben Tolga. Bugün sizlerle iki tane değişik oyun tanıtacağım diyeceğim ama yani oyunları ben de bilmiyorum, değişik mi değil mi onları da bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Ee, video dışında hiç bakmadım oyunlara, oynamadım, başlatmadım. O zaman izninizle ilk oyunumuz The Line Zen'den başlayalım. Ha, dikey oynanıyormuş. Ketçap. Başlayalım diyorum. Tıklayınca ne oluyor? Ne oldu ki? Ne oldu? He, kaydırmamız gerekiyormuş. Of, reklamları sevmiyorum ya. Anladım. Kaydırarak ilerliyoruz. Güzel bir oyunmuş. Bir o kadar da işsiz. Yani ama bağımlılık yapar arkadaşlar ya. Başlamayın. Böyle oyunları biliyorum, hep bağımlılık yapıyor. Şimdi bırakamıyorum değil mi? otuz üç yapmışım. otuz üçü geçeyim. Arkadaşlar Google Play'de de App Store'da da ücretsiz olarak var. Oynamak isterseniz e, The Line Zen oyunun adı. Oynayabilirsiniz. Açıkçası ben beğendim. Şu mavilere çarpınca yanmıyorsun ama kırmızılara çarpınca yanıyorsun ama maviler çok sinir ediyor ya. Of. Al işte, bırakamıyorum. Evet arkadaşlar, güzel oyunmuş. Eğer siz de başlarsanız ve benim rekorumu geçerseniz ki geçersiniz, e, yorum olarak atın, biz de onları yayınlayalım. Ne kadar az abonemiz ve takipçimiz, görüntülememiz olsa da e, yayınlarız yani. Sorun değil. Hadi be, of ya. Bırakamıyorum ya. Güzel.
Bir dakika, başka şeyler var mı böyle o şeyi değiştirme falan gibi. Sağ üstte beğenme, müzik, paylaş falan, lider tablosuna bakın. Rekorlar nasılmış? Ama bakılmıyor. Neyse, o zaman biz de sıradaki uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Pixel Dungeon mı? Dungeon mu? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Pixel oyun. Ee, başla diyelim. Buradan adam seçiyorsun. Huntress olmuyor. Mage, büyücü, rocu oluyor. Bir de savaşçı oluyor. Ben Mage'i seçmek istiyorum. Çoğu kahraman her tür neyse geçti ya. Ne yapacağız? Ha, bunu böyle yapıyorum. Ha, tıklayınca gidiyor. Bu taraf bakalım. Ha, kapıyı açtım. Çok zekiyim. Suya düşünce ne oluyor? Bu su değil mi? Bir şey olmuyor. Ha. Oo, o ne? Bir şey ne oldu? Bu ne? Bu ne? Ha. Yok. Merdivenden ineceğim. Şimdi not all doors dungeon first search third. Ha, gizli kapıları da bulun diyor. Gizli kapı mı var? Bakalım, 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 bakalım. Aa, bir şey buldum. Gizli bir şey, göz. Göz mü? Göz, evet. Aa, su akıyor. Anam bunlar ne? Aa, kaç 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 kaç. Vur vur vur. Çat çat çat. Oh tamam. Arkadaşlar bunu da beğendim gibi ama yani değişik bir oyun gerçekten. Güzel. Ana ne oldu? Bir yere bastım ve kaybettim sanırım. E ne yapacağız şimdi? Ne yapıyoruz? Şimdi bir şeye tıklamamız mı lazım? Şöyle şunu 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 şunu. Olmuyor. Ne yapacağız ki? O zaman Start New Game'e mi başlayacağız? O zaman başlayalım. Oy, o şey buldum. Hazine, pat pat pat. Önce bir fareyi alalım. Çat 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 çat. Şimdi hazine sandığını al. Hazine sandığını alsana, aldı. O ne geldi? Harita. Oku diyelim. Okudu mu? Okumuştur. Şu iksir büyü nedir o? Onu aldım. Ne büyüsü? İçelim bakalım. Bir şey değişmedi.
Kandırdılar. Para hırsızları. Aa, bir tane daha iksir. Aldım mı? Bu ne? Golden Potion. Hmm. Bunu da içelim. İksir içmeyi seviyorum. Nereye gidiyor? Ana, hayır, hayır. Hiç sevmiyorum fareyi. Gelme, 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 gelme. Ça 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 ça. Aldım fareyi. Çok güçlüyüm. O canımız da üstte kırmızı olan şey yenileniyor. Bu fare peşimizi bırakmayacak mısın? Oo, bunu da aldım. Ya yeter ya. Aldım. Aa, hazine sandığı. İyi de biz nereden gideceğiz şimdi? Merdiven. Ya of, yeter yeter yeter. Ça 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 ça. Şimdi geçelim o zaman. O sulu bir yerde. Ne oldu? Ne diyor? Şu ne? Büyü mü? Kırmızı ne? O anlamadım. Başka yol. O zaman merdivenden ineceğim. Burada da su akıyor. Kanalizasyon sularını oradan götürüyorlar bize. Aa, balta. Harbi balta buldum. Baltayı kullanabiliyor mu? Heh. Equip diyelim. Ça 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 ça. Hadi fare şimdi gelsen. Sıkıysa şimdi gel. Evet arkadaşlar, gerçekten beğendim oyunları. Sizinle beraber böyle de, daha farklı de, yani değişik oyunlar videosu çekmek istiyorum. Eğer siz, siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, e, özellikle de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ama daha kapatmıyorum, birazcık daha oynayacağım. Of. Nereden geçeceğiz? Bu ne? Ah, zehirlendim mi? Ana fare ha geldi bak, gördünüz mü baltayla nasıl yapıyorum? Tamam, şimdi şuraya gidelim. Balta. Baltayla geber. Ya neden dotki oluyor hep bu? Oh be, aldım. Canımız çok az.
Anam bir tane daha fare. Gene kaybettik. O zaman bu videoyu da burada son verelim arkadaşlar. Ee, olsun yine de söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, e, özellikle de kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, eğer istekleriniz farklı oyunlarda, farklı oyunlar varsa istediğiniz yorum olarak yazın. Merak ettiğiniz sorularınız, e, falan varsa onları da yorum olarak yazın. Hoşça kalın.